Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Başbakan Yıldırım Johnson'ı kabul etti. Başbakan Binali Yıldırım, İngiltere Dışişleri Bakanı Boris Johnson ile görüşmesinde İngiltere'nin Fetullahçı Terör Örgütü'nün on beş Temmuz'daki darbe girişiminin ardından gösterdiği güçlü dayanışmayı takdirle karşıladığını belirtti. Dışişleri Bakanı Johnson da görüşmede İngiltere'nin Türkiye'yi en önemli müttefik ve ortaklardan biri olarak gördüğünü belirtti. Görüşmede ikili konuların yanı sıra terörle mücadele ve başta Suriye ile Irak olmak üzere bölgesel gelişmeler de ele alındı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da İngiltere Dışişleri Bakanı Boris Johnson'ı kabul etti. Erdoğan, Manchester Belediye Başkanı Robert Neal'ın Sultan Abdülaziz mektubunun replikasını İngiltere Dışişleri Bakanı Boris Johnson'a hediye etti. İngiltere Dışişleri Bakanı Boris Johnson, on beş Temmuz darbe girişimi esnasında ve sonrasında yaşanan olaylar hakkında bilgi almak ve hasar gören yerlerde incelemede bulunmak amacıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ziyaret etti. Johnson'a Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı Taha Özhan eşlik etti. Johnson burada yaptığı kısa açıklamada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile iki ülke arasındaki dostluğu ele aldıklarını ve yararlı bir görüşme yaptıklarını söyledi.
Thank you very much. Can I just can I just say just say something very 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 quickly on on on, on behalf of the uh, of the United.